Evet arkadaşlar merhaba. Bugün bir Mayıs'ta gerçekleşen yedinci sınıf Fen Bilimleri denemesinde, daha doğrusu denemede var olan Fen Bilimleri sorularını beraber çözeceğiz. Şimdi ilk olarak baktığımızda birinci soruda arkadaşlar hücre ve bölünmeleriyle ilgili, ünite ile ilgili bir soru cevap yapılmış. Ve bu soru cevapla ilgili e, yorumlardan hangileri yapılabilir ifadesini görüyoruz. Baktığımız zaman A şıkkına birinci grup öğrenci mitoz sonucu oluşan yavru hücre sayısını iyi bilmektedir diyor. Bakıyoruz birinci grup yavru hücrelerin e, oluşan sayısı ile ilgili bir e, ifade var mı arkadaşlar burada? E, burada göremiyoruz. Dolayısıyla bunu ne yapamayacağız? Söyleyemeyeceğiz arkadaşlar. Bu elenmiş oluyor. İkinci grup e, öğrencileri mitoz evrelerinin hepsini bilmektedir gibi bir ifadeyle karşılaşıyoruz. E, ikinci grup e, öğrencileri mitoz bölünmenin e, arkadaşlar hepsini ne yapmıyor? Tam olarak söylemiyor aslında. İkinci grup e, tam olarak buna cevap vermiyor. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. E, C şıkkına bakıyoruz. Birinci grup öğrencileri mitoz sonucunda kalıtsal çeşitlilik sağlanmadığını bilmektedir e, gibi bir ifadeye sahip. Baktığımız zaman kalıtsal yapıların aynı olduğunu bize burada zaten söylemiş oluyor. Dolayısıyla bunun doğru olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacaktır diyoruz. İkiye geldik. İkinci soruda gezegenler, cisimler, kütle çekim kuvvetleri e, uygular. Uyguladıkları çekim kuvveti gezegenlerin kütleleriyle doğru orantılıdır gibi bir bilgi var. E, dolayısıyla kütle ne kadar büyükse çekim kuvveti de o kadar fazladır diyor aslında bize. Şekilde de cisim, e, gezegenlerin büyüklükleri verilmiş. Buna göre hangi seçenekte doğru gösterilmiştir diyor. Ağırlık ve kütleyi burada göstermiş arkadaşlar. Yani kütle ne kadarsa e, ağırlık da o kadar e, fazla olacak diyebiliriz. Dolayısıyla baktığımız zaman e, burada kütlenin Dünya'da, Merkür'de, Satürn'de ya da Jüpiter'de değişmediğini bize gösteren tek grafik arkadaşlar Bursa. E, ağırlık tabii ki Merkür'de daha az, Dünya'da daha fazla, Satürn'de ondan daha fazla ve Jüpiter'de büyük olması nedeniyle çok daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ancak kütle değişmez madde miktarı olduğu için cevabımız Bursa olacak diyeceğiz arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Bir diğer sorumuzda bir ifade verilmiş. Günlük yaşantımızda her alanında pek çok maddeyi kullanıp bu maddelerden atıklar oluşturmaktayız. Genel olarak evde kullanım ömrünü tamamlayarak kullanılmaz hale gelmiş, yıpranmış, eskisi gibi çöp haline gelmiş her türlü madde evsel atık e, olarak adlandırılır. Evsel atıklar Metal, plastik, kağıt, cam ve sıvı olanların içerisinde bulunan maddelerin birçoğu farklı yollarla geri dönüşüm sağlanarak tüketim malzemesi haline getirilebilmektedir diyor. Buna göre geri dönüşüm ile ilgili yapılan yorumlardan hangileri doğru değildir demiş. Atıkların geri dönüşümü ile çevre kirliliği azaltılabilir ifadesini görüyoruz arkadaşlar. Bize burada e, baktığımız zaman e, doğru bir ifade olduğunu görebiliyoruz. Böylelikle ne olacaktır? Çevre kirliliği azalacaktır. Evsel atıkların tamamı geri dönüştürülerek yeniden kullanımı sağlanabilir demiş. Evsel atıkların içerisinde arkadaşlar bizim e, kullandığımız e, organik atıklar da bulunmaktadır. Bunlar geri dönüştürülemez. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade olmaktadır. Ceyhan'a bakalım. Günlük hayatta kullandığımız bazı eşyalar atıkların geri dönüşümüyle, dönüşümüyle yapılmış olabilir. Bu doğru bir ifadedir. Atık maddelerin geri dönüşümüyle enerji tasarrufu sağlanması mümkündür arkadaşlar. Bu da yine doğru bir ifadedir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa diyeceğiz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geldik. Üzerinde element sembolleri yazılı kartonlardan hangisinde bu elementlerin adlandırılması yanlış yapılmıştır gibi bir soruyla karşılaşıyoruz. Baktığımız zaman A şıkkına e, arkadaşlar P ifadesini görüyoruz. E, adı olarak da potasyum e, görüyoruz. Bu bir yanlıştır arkadaşlar. P e, potasyum ifadesi K sembolüyle gösterilir. P ifadesi de fosforun e, fosfor elementinin simgesidir. Lityum Li şeklinde doğru, argon A R şeklinde doğru, flor ise F şeklinde doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla yanlışı doğrudan bulmuş olduk burada. Cevabımız Adana. Geldik arkadaşlar altıncı şey beşinci sorumuza. İşte bir metin var teleskoplarla ilgili arkadaşlar. Bu metni okuyalım. Çünkü bu metinde önemli noktalar olacaktır. Genellikle silindirik bir tüp içerisinde yerleştirilmiş mercek ve aynalardan oluşan gözlem araçlarına teleskop denir. bin altı yüz sekiz yılında Hans Lippershey iki basit merceği bir tüp içerisinde birleştirerek ilk teleskobu yapmıştır. Astronomide kullanılan ilk teleskobu ise Galileo yapmıştır diyor. Teleskopun geliştirilmesiyle birlikte uzay araştırmaları da hız kazanmıştır. Önümüzdeki en yaygın kullanılan teleskop çeşidi optik teleskoplardır. Optik teleskoplar mercek ve ayna kullanılarak e, elde edilir. Aynalı teleskopta uzaydan gelen ışınlar çukur ayna tarafından toplanıp ilgili kısma yansıtılarak mercekli teleskoplarda uzaydan gelen ışınlar ince kenarlı mercek tarafından toplanarak kırılmaya uğratılır. Optik teleskopların dışında radyo teleskopları, X ışın teleskopları, kızılötesi teleskopları da vardır diyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Teleskoplar sayesinde gök cisimleri daha yakından e, Ve daha net bir şekilde gözlemlemek, gözlemlenerek bunlar hakkında bilgiler edinilmiştir diyor arkadaşlar bize burada. Bu ifadenin metinde de yer aldığı gibi doğru olduğunu görüyoruz. İkinci maddemize bakalım. Teleskoplar sayesinde uzaydaki tüm gök cisimleri gözlemlenebilmiştir ifadesi yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Hepsini gözlemleyemiyoruz maalesef. Ki burada gördüğünüz gibi radyo teleskopları, X ışını teleskopları ve kızılötesi teleskoplarını da geliştiriyor olmamıza rağmen tamamen uzayın içerisinde tüm gök cisimlerini göremiyoruz. Peki geldik üçe. E, aynalı teleskoplar ışınlar yansıtırken mercekli teleskoplar ışınları kırma, ışınlar kırılmaya uğratılır diyor. E, tabii ki de burada da doğru arkadaşlar. Çünkü e, ayna ışığı yansıtan, mercekli ışığı kıran bir yapıya sahip. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır diyoruz. Geldik bir diğer sorumuza. Şekildeki bisikleti ile sürüş yapan bir sporcunun e, harflendirilmiş konumları verilmiştir. Sporcu K konumundan L konumuna kadar bisikleti sürmeye devam etmiş. E, daha sonrasında buna göre demiş sahip olduğu enerji türleriyle ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Sürtünme ihmal edilecek diyor arkadaşlar. Peki bakıyoruz burada bire. K'da en fazla çekim potansiyel enerjisine sahiptir demiş. Baktığımız, gördüğümüz kadarıyla yerden yüksekliği K noktasında oldukça yüksek. Dolayısıyla çekim potansiyel enerjisi de burada yüksek olacaktır. ikiye geldiğimizde L'de sadece kinetik enerjiye sahiptir ifadesini görüyoruz. Ee, yanlış bir ifade çünkü hala yerden belirli bir yüksekliğe sahip olduğu için potansiyel enerjisi de olacaktır arkadaşlar. Çekim potansiyel enerjisi de olacaktır. üçe geldik baktık. E, M'den L'ye giderken kinetik enerjisi artarken çekim potansiyel enerjisi azalmaktadır. Çünkü yere olan yer, e, yerin yüksekliğinin giderek azaldığını gördüğümüz için potansiyelinin de arttığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Peki geldik bir diğer sorumuza. E, aşağıdaki bazı karışım ve karışımları ayırma yöntemleriyle ilgili olarak e, yöntemleri karışık olarak verilmiştir e, diyor. Burada çeşitli e, yapıları karıştırmışlar ve yöntemler verilmiş. Buna göre karışımları ayırma yöntemiyle karışımları doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde gerçekleştirilmiştir diyor arkadaşlar bize. Baktığımız zaman burada buharlaştırma ile ayırma yöntemini görüyoruz. Burada e, bunu yapabileceğimiz tek yapı arkadaşlar e, tuzlu sudur. Yine e, yoğunluk farkıyla ayırmayı e, benzin ve suda gerçekleştirebiliriz. Mıknatıs Ayırma yöntemini de demir tozu ve kumda gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabın C şıkkı olduğunu görebiliyoruz. Bir diğer soruya baktık arkadaşlar. Burada hücre ve organelleriyle ilgili bir soru olduğunu görüyoruz. Ee, Alper yukarıda verilen balık kılçığı diyagramında yer alan e, bir organelin karşısında görevini yazarak diyagramı tamamlamaya çalışıyor. E, buna göre demiş aşağıdakilerden hangisi e, yazılmalıdır? Boşlukları hatasız bir şekilde yazılmalıdır demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar enerji üretimi hangi organelin göreviydi? Mitokondriydi. Dolayısıyla birim mitokondri olmayan kısımlarını ne yaptık? Eledik. C ve D şıkları kaldı karşımızda. Golgi ile ilgili bilgi vermiş. Burada da salgı paketleme görevi gelecek aklımıza. Hücre içi iletim değil, o endoplazmik retikulumun göreviydi. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak diyeceğiz arkadaşlar. dokuza geliyoruz. Mayoz bölünmede nokta nokta kez D N A eşlenir e, ifadesini görüyoruz. Bunun cevabı arkadaşlar bir olacak. Dolayısıyla bir dışındaki tüm şıkları eleyeceğiz. E, ayrıca sitoplazma e, bölünmesi iki kez olacak arkadaşlar. E, burada ikisi de aynı. Çekirdek bölünmesi ise yine iki kez gerçekleşecek. Daha sonrasında mayoz bölünmesi sonrasında dört tane yavru hücre oluşur diyeceğiz. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Geldik onuncu sorumuza. Tabii ki bu farklı kitapçıklardan dolayı ya da farklı soru dağılımlarından dolayı karşınızda farklı gözüküyor olabilir. Burada bir e, ifade verilmiş. Binaların tuğlalardan oluştuğu gibi canlıların da hücrelerden oluşmasından bahsediliyor. Canlıları oluşturan hücre sayıları birbirinden farklı olabilir. Hücreler çıplak gözle görülmez. Mikroskopun icat edilmesi hücrenin gözlenmesinde ve incelenmesinde en önemli etken olmuştur olarak belirtiliyor. bin altı yüz altmış beş yılında Robert Hooke yaptığı basit mikroskopla şişe mantarına ait hücreler, e, hücreleri gözlemleyebilmiştir. bin altı yüz yetmiş dört yılında e, Anthony van Leeuwenhoek e, suda yaşayan tek hücreli canlıların olduğunu fark etmiş. bin dokuz yüz otuz bir yılında elektron mikroskopunun icat edilmesiyle daha önce görülmemiş hücre yapıları keşfedilerek e, günümüz teknolojik imkanlarıyla D N A'nın yapısı ve özellikleri incelenebilmiştir diyor. Yukarıdaki hücreyle ilgili yapılan bazı çalışmalar verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar bize. Bakıyoruz. Ee, ilk olarak bilimsel bilgiler deneye ve teknolojik gelişmelere bağlı olarak gelişir diyor. Ee, arkadaşlar bu ifade birçoğumuza doğru olarak gelecektir. Fakat e, baktığımız zaman bin altı yüz altmış beş yılında e, herhangi bir bilimsel gelişme yok aslında. Basit bir mikroskopla şişe mantarındaki hücreleri gözlemleyebiliyor. Yani e, bu bir aslında e, bilimsel e, bilgiler deneye ve teknolojik gelişmelere bağlı olarak e, gelişeceğini gösterdiği gibi arkadaşlar, aynı zamanda e, teknolojinin öncesinde de hücreye dair birçok ifade söylenebiliyor. Peki gelelim ikiye. Günümüzde e, hücreyi oluşturan en temel yapılarla ilgili çalışmalar teknolojinin hızı ışığında hızla devam etmektedir. Bakın bu önemli bir ifade. Birin yanlış olmasına sebep olan şey bu. Teknolojik gelişmelere bağlı gerçekleşir diyor. Diğerinde ise hız kazanmasını sağlar diyor. Doğru ifade bu olacak arkadaşlar. Üçe bakıyoruz. Hücrenin keşfedilmesinde en önemli etken mikroskopun icat edilmiş olmasıdır diyor. Burada verilen metinde bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar, pardon, e, burada her ne kadar birin ifadesinde e, teknolojik gelişmelere bağlı olduğu söylense de bunu da kabul edeceğiz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. Geldik bir sonraki soruya. Arkadaşlar on bir. Teleskop genellikle silindirik bir tüp içinde yerleştirilmiş mercek ve aynalardan oluşan gözlem aracıdır. Buna göre teleskopla ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır diyor. Mercek ve ayna ışığın bir noktada topla, toplayıp büyütür. Bu ifade doğru arkadaşlar. Ee, gök cisimlerinin daha parlak ve açık görünmesini sağlar. Bu ifade de doğru. bin altı yüz sekiz yılında Hans Lippershey ile ilk mikroskobu yapmıştır. Bu da az önce zaten okuduğumuz metinlerden birinde yer alıyordu. Denizli'ye bakıyoruz. Radyo teleskoplar günümüzde en yaygın kullanılan teleskop çeşididir demiş. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli oluyor. on ikiye geliyoruz. Bir öğrenci mitoz ve mayoz bölünme ilgili aşağıdaki tabloyu şekildeki gibi dolduruyor. Buna göre öğrenciler tüm bilgileri doğru işaretlediğine göre tabloda boş bırakılan bilgilerin yerine aşağıdakilerden hangisi gelemez ifadesini görüyoruz. Bakıyoruz, kromozom sayısı değişmez demiş arkadaşlar. Kromozom sayısı mitoz bölünmede değişmez. Dolayısıyla bir numaraya gelebilir. İkiye bakıyoruz. D N A kendini eşler diyor. Hem mitozda hem mayozda gerçekleşir. Üçe bakıyoruz. Sonunda dört hücre oluşur. Bu sadece mayoz bölünmededir. D'ye bakıyoruz. Kalıtsal çeşitlilik sağlar demiş. Yalnız mitoz bölünmede tik gördüğümüz için bu ifade yanlış bir ifade olarak karşımıza çıkıyor.
on üçe geldik arkadaşlar. Yukarıda verilen cisim sırasıyla A, B ve C konumlarına getiriliyor. Cismin farklı konumları ile ilgili yargılardan hangileri e, yanlıştır diyor arkadaşlar bize. Baktığımız zaman potansiyel enerji en büyük olduğu yer A bölgesidir demiş. Yanılmış. Çünkü C bölgesinde potansiyel, özellikle çekim potansiyel enerjisinin en büyük olduğunu söyleyebiliriz. Konumları potansiyel enerjileri arasındaki ilişki A büyük, B büyük, C şeklindedir demiş. Bu da yine aynı hataya düşmüş arkadaşlar. üçe bakıyoruz. Cismin C bölgesine doğru ilerledikçe potansiyel enerjisinde artış olmuştur diyor. Evet, aradığımız cevap buydu. Ama tabii bize yanlış istedikleri için cevabımız C olacak. on dörde bakıyoruz. Öğretmenin sorduğu soruya aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru cevap vermiştir diyor arkadaşlar. Kuyruklu yıldız yıldız mıdır diye sormuş öğretmen. Bir öğrenci evet yıldızdır, küçük ışıklar saçar çünkü ışık saçar demiş. Yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Hayır yıldız değildir, dünyanın yörüngesinde döner demiş. Bu da yanlış bir ifadedir çünkü e, dünya yörüngesinde dönmüyorlar sadece. C'ye bakıyoruz. Evet yıldızdır, sıcaklıkların değişimine göre renkleri değişir demiş. Bu da yanlış bir ifadedir. D'ye bakıyoruz. Hayır yıldız değildir. Yapısında donmuş halde buzlar, gazlar ve toz bulutları bulunur diyor. Bu hem aynı zamanda diğer üç şıkkında neden yanlış olduğunu açıklayan bir ifade olduğu için cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Pekala, devam edelim. on bire geldik. Daha doğrusu on beşinci soruya geldik. Şimdi on beşinci soruda arkadaşlar bitki ve hayvan hücreleri mitoz sırasında bazı farklılıklar gözlenir ifadesini görüyoruz. Ee, buna göre hayvan hücresindeki mitoz sırasında aşağıdakilerden hangisi gözlenmez diyor. Aslında bitki ve hayvan hücrelerinde gerçekleşen mitoz bölünmedeki farklılığı soruyor bize. Ee, bakıyoruz iğ ipliklerinin oluşması, her ikisinde de iğ ipliği oluşuyor. Kromozom hücrelerinin ekvatorda toplanması, bu da söz konusu. Ancak ara lamel oluşması dediği şey e, arkadaşlar hayvan hücrelerinde gözü, gözlenmez. Çünkü e, bitki hücrelerinin dışında bir e, hücre çeperi vardır. Bu sebepten dolayı boğumlanma gerçekleştiremezler arkadaşlar. Ara lamel oluşturarak iki hücreye ayrılırlar. Ancak bitki, hayvan hücrelerinde dış çeper yoktur. Dolayısıyla boğumlanma ile ayrılabilirler. Cevabımız Ceyhan olacak. on altıya geldik arkadaşlar. Burada yukarıda birbiriyle bağlantılı cümleler oluşturulmuş. Buna göre çıkışı, hangi çıkışı kullanan öğrenci tam puan alır diyor. Bakıyoruz on altıncı daha doğrusu sorumuzun kinetik enerji cismin sürat ve kütlesine bağlıdır diyor arkadaşlar. Bu ifade doğru bir ifadedir. Cismin sürat ve kütlesine bağlıdır. Daha sonrasında e, buradan ilerlediğimizde bir cisim deniz seviyesinin üzerindeki konumda potansiyel enerjisine sahiptir diyor. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Çıkışımızın bir yani A şıkkı olması gerekir.
Peki e, geldik bir sonraki e, sorumuza. Samanyolu gök cismi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. E, burada baktığımız zaman A şıkkında eliptik biçimlidir. Tek e, arkadaşlar eliptik biçimli değildir. Biliyoruz ki sarmal yapılıdır Samanyolu. Dolayısıyla bunu eliyoruz. İçinde sadece güneş vardır demiş yıldız olarak, yanlış bir ifade arkadaşlar. Güneş sistemi avcı kolunda e, yer alır diyor. Dolayısıyla bu ifade doğru bir ifadedir. Merkezinden dışa doğru açılan tek kolu vardır. Yine yanlış bir ifade olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. on sekiz. Yanda dünya üzerinde K L M noktaları verilmiş. Bu noktalara sırasıyla uçmakta olan bir kuşun, bir uçağın kütle zaman grafiği aşağıdakilerden hangisindedir diyor arkadaşlar. Burada tabii tuzak bir soru bu. E, Zamana bağlı olarak kütle hiçbir yerde değişmeyen madde miktarıydı. Dolayısıyla cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. on dokuza geldik. Aşağıda verilen benzetmelerden hangisi günümüzde kullanılan atom modeline en yakındır diyor arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman içi dolu küre. E, şu anda bunu kullanmıyoruz. Bunun üzerinden çok zaman geçti. Ben küre olarak geçiyordu değil mi? Üzümlü kek de yine aynı şekilde yanlış bir ifadedir. İç içe geçmiş küreler de yine yanlış bir ifadedir. Ama güneş sistemi modern e, atom teorisine oldukça yakın e, özelliktedir diyebiliriz. Geldik yirmiye. Tanecik model, modelleri yukarıda verilen bir ve iki numaralı kaplardaki çözeltiler için e, ifadelerin hangilerinde doğrudur demiş. E, şimdi bakıyoruz arkadaşlar buraya. Birinci kaptaki çözelti homojendir diyor. Birinci kaptaki çözelti bakın içerisinde farklı maddeler olmasına rağmen homojen bir yapı göstermiş. Dolayısıyla doğru diyebiliriz. İkiye bakıyoruz. İkinci kaptaki çözelti heterojendir demiş arkadaşlar. Burada e, çözünenin dibe çöktüğünü, çözücünün de yukarıda kaldığını görüyoruz. E, dolayısıyla bu ifade için net bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Heterojendir diyemeyiz. Üçe baktığımız zaman e, birinci ve ikinci kaplar aynı tür taneciklerden oluşur diyor. E, bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır. bir ve üç. Peki iki neden değil hocam? İkinci kaptaki çözelti heterojen neden değil? Neden bunu söyleyemiyoruz? Çünkü arkadaşlar burada e, her ne kadar heterojen bir yapı görünse de bakın burada çözeltilerden bahsediyorsak heterojen bir yapıdan ne yapamayız arkadaşlar? Bahsedemeyiz. Çözeltiler homojen olmak durumundadırlar, değil mi? Dolayısıyla burada çözeltilerden bahsettiğimiz için heterojen ifadesini kullanamayız. Bakın çözelti heterojendir ifadesini geçirmiş. Bu iki kavram birbiriyle eşleşmiyor.
Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olacaktır arkadaşlar. Peki, hepinize teşekkür ederim. Umarım netleriniz oldukça yüksektir. Kendinize